on sekizinci Bölüm Turin'in Ölümü. Niniel kaçarken Turin kıpırdanmaya başlamıştı. İçinde bulunduğu derin karanlıkta Niniel'in uzaktan seslendiğini duymuştu sanki. Ama Glaurung öldüğünde kara baygınlığı geçti ve bir kez daha derin derin nefes almaya başladı. İçini çekti ve büyük bitkinlik içinde uykuya daldı. Ama şafaktan önce hava iyice soğudu ve Turin uykusunda döndü. Ve Gurtang'ın kabzası yan tarafına battı ve aniden Turin uyandı. Gece geçiyordu ve havada sabahın nefesi vardı. Turin zaferini ve elindeki yakıcı zehri hatırlayarak ayağa fırladı. Elini kaldırıp baktı ve şaşırdı. Çünkü ıslak, beyaz bir bezle bağlanmıştı ve acımıyordu. Ve kendi kendine şöyle dedi. Neden biri bu şekilde yarama baksın? Ama sonra beni yıkıntıların ve ejderha kokusunun ortasında soğukta yatmaya bıraksın ki? Acaba ne tür tuhaf şeyler oldu? Sonra yüksek sesle seslendi. Ama yanıt gelmedi. Çevresinde her şey karanlık ve kasvetliydi. Ve bir ölüm kokusu vardı. Turin eğilip kılıcını aldı. Kılıç sağlamdı. Kenarındaki ışık solmamıştı. Glaurung'un zehri pisti. Ama sen benden güçlüsün Gurtang. Tüm kanı içersin. Zafer senin. Ama gel. Yardım aramaya gitmeliyim. Vücudum bitkin ve iliklerim üşüyor. Sonra Gurtang'ı aldı ve Glaurung'a sırtını döndü. Onu çürümeye bıraktı. Ama oradan uzaklaşırken her adımı daha da ağırlaşıyordu sanki. Ve Turin düşündü. Belki Nengirit'te beni bekleyen izcilerden birini bulurum. Ama keşke bir an önce kendi evime gitsem. Niniel'in nazik ellerini ve Brandir'in becerisini hissetsem. Ve böylece sonunda Gurtang'a yaslana yaslana yürüyerek sabahın gri ışığında Nengirit'e geldi. Ve insanlar onun cesedini bulmak için yola koyulmak üzereyken onu önlerinde buldular. Sonra bunun Turin'in huzursuz ruhu olduğunu sanarak dehşete kapıldılar. Ve kadınlar haykırarak gözlerini kapattı. Hayır, ağlamayın. Memnun olun. Bakın canlı değil miyim? Korktuğunuz ejderhayı öldürmedim mi?
Bunun üzerine insanlar Brandir'e döndüler ve bağırdılar. Brandir dehşete kapıldı. Turin'e korku dolu gözlerle baktı ve hiçbir şey söyleyemedi. Ama Turin ona şöyle dedi. Demek oraya gelen ve elimi saran sendin, öyle mi? Sana teşekkür ederim. Ama baygınlığı ölümden ayırt edemiyorsan becerin azalıyor. Sonra insanlara döndü. Onunla böyle konuşmayın aptallar. Hanginiz daha iyisini yapabilirdi? En azından siz oturup sızlanırken onun savaş meydanına gelecek cesareti vardı. Ama şimdi Andir'in oğlu, öğrenmek istediğim başka şeyler var. Neden sen ve Epel'de bıraktığım bunca insan burada? Ben sizin hatırınıza ölüm tehlikesine atılabiliyorsam, ben yokken bana itaat edilmeli değil mi? Hem Niniel nerede? En azından onu buraya getirmediğini, onun emanet ettiğim yerde, evimde, onu koruyacak gerçek erkeklerin yanında olduğunu umabilirim değil mi? Herkes bir anda sustu. Kimse ona yanıt vermeyince, "Hadi ama Niniel'in nerede olduğunu söyleyin. Zira ilk önce onu görmek istiyorum. Gece yaptığım işlerin hikayesini ilk önce ona anlatacağım." Ama insanlar yüzlerini çevirdiler ve Brandir sonunda, "Niniel burada değil." İyi o zaman. Ben de o zaman evime giderim. Beni taşıyacak at var mı? Ya da bir sedye daha iyi olurdu. Bitkin düştüm. Hayır, hayır. Evim boş. Niniel orada değil. O, o öldü. Ama kadınlardan biri, Brandir'i pek sevmeyen Dorlas'ın karısı tiz bir sesle bağırdı.
Onu dinleme beyim. Çünkü o deli. Senin öldüğünü bağıra çağıra söyledi ve bunu iyi bir haber gibi söyledi. Ama sen yaşıyorsun. O zaman Niniel hakkındaki hikayesi, onun öldüğü ve daha da kötüsü neden doğru olsun?
Bunun üzerine Turin, Brandir'e doğru yürüdü. Demek benim ölümüm iyi haber, öyle mi? Evet. Onu her zaman benden kıskanıyordu. Biliyordum zaten. Şimdi onun öldüğünü söylüyorsun. Daha kötüsü, kötülüğün içinde ne yalan uydurdun. Yumru ayak. Başka silah kullanmadığından bizi pis sözlerinle mi öldüreceksin? Bunun üzerine Brandir'in yüreğindeki öfke acımayı yok etti ve bağırdı. Deli mi? Hayır. Deli olan sensin. Kara tarihin kara kılıcı. Bu bunak insanların tamamı da öyle. Ben yalan söylemiyorum. Niniel öldü. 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 Onu Teign'de ara. Nereden biliyorsun? Nasıl becerdin bunu? Biliyorum. Çünkü atladığını gördüm. Ama bunu asıl beceren sendin. O senden kaçıyordu. Hurin oğlu Turin ve seni bir daha görmemek için kendini Kabeden arasa fırlattı. Niniel. Niniel ha? Hayır. O Niniel değildi. O Hurin kızı Nienor.
Bu söylediklerinin üzerine Turin onu yakalayıp sarstı. Çünkü o sözlerde kaderinin ayaklarının ona yetiştiğini duymuştu. Ama tıpkı ölümcül bir biçimde yaralanmış bir hayvanın ölene dek çevresindeki her şeye saldırması gibi. Dehşet ve gazapla dolu yüreği o sözleri kabullenemiyordu. Evet, ben Hurin'in oğlu Turin'im. Bunu uzun zaman önce tahmin ettin. Ama kız kardeşim Nienor hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey. O saklı krallıkta yaşıyor ve güvende. Karımın ve şimdi de benim aklımızı kaçırtmak için kendi rezil zihninde uydurduğum bir yalan bu. Seni aksak şeytan. Ölüme dek ikimizin de peşini bırakmayacak mısın? Bana dokunma. Sayıklamayı da bırak. Karım dediğin kadın sana geldi. Yanına baktı. Ve sen onun çağrısına yanıt vermedin. Ama biri sana yanıt verdi. Ejderha Glaurung. Sanırım ikinizi de büyüleyip sonunuza götürdü. Ölmeden önce şöyle konuştu. Hurin'in kızı Nienor. İşte abi. Düşmanlarına hain, dostlarına vefasız, soydaşları için bir bela, Hurin oğlu Turin dedi. <laughs> İnsanların ölüm döşeğinde doğruyu söylediği anlatılır. Anlaşılan bir ejderha için de böyle. Hurin oğlu Turin, soydaşların ve seni barındıran herkes için bir belasın. Bunun üzerine Turin Gurtank'ı kavradı ve gözlerine aşağılık bir ışık doldu. Peki senin için ne diyecekler yumru ayak? Arkamdan ona gizlice benim gerçek ismimi söyleyen kimdi? Onu ejderhanın şerrine götüren kimdi? Kim kenarda bekleyip onun ölmesine izin verdi? Kim buraya gelip bu dehşeti hemen anlattı? Şimdi bana bakıp böbürlenecek olan kim? İnsanlar ölmeden önce doğruyu mu söylermiş? O zaman hemen konuş. Turin'in yüzünde kendi ölümünü gören Brandir, bastonundan başka silah olmamasına rağmen kıpırdamadan durdu ve sinmedi. Tesadüf eseri olan her şey, anlatılamayacak kadar uzun bir hikaye ve ben senden bıktım. Ama bana iftira ediyorsun Hurin'in oğlu. Glaurung sana iftira mı etti? Beni öldürürsen herkes onun sözlerinin iftira olmadığını görecek. Ama ben ölmekten korkmuyorum. Çünkü o zaman sevdiğim Niniel'i aramaya gidebilirim. Ve belki onu denizin ötesinde bir kez daha bulurum. Niniel'i ara. Hayır, Glaurung'u bulacaksın. Çünkü aynı türden olanlar birlikte yaşar. Ruh ikizin solucanla yatacaksın. Ve onunla aynı karanlıkta çürüyeceksin.
Sonra Gurtank'ı kaldırdı, Brandir'i biçti ve öldürdü. Ama insanlar gözlerini bu işten sakındılar. Ve o dönüp Nengirit'ten uzaklaşırken dehşetle ondan kaçtılar. Sonra Turin aklını yitirmiş gibi yabani ormana daldı. Bir orta dünyaya ve tüm insan hayatına küfrediyor, bir Niniel'e yakarıyordu. Ama sonunda ıstırabından kaynaklanan delilik geçtiğinde bir süre oturup yaptıklarını düşündü. Ve kendi sesinin haykırdığını duydu. O saklı krallıkta yaşıyor ve güvende. Ve şimdi tüm hayatı yıkılmış olsa da oraya gitmesi gerektiğini düşündü. Çünkü Glaurung'un yalanları onu her zaman yolundan saptırmıştı. Bu yüzden kalktı ve Teiglin geçitlerine gitti. Haudenelet'ten geçerken haykırdı. Ejderhaya kulak vermemin bedelini acı acı ödedim. Ey Funduliyas, şimdi bana öğüt ver. Ama daha bağırırken iyice silahlanmış on iki avcının geçitleri açtığını gördü. Ve gelenler elfti. Yaklaştıklarında bir tanesini tanıdı. Çünkü Thingol'un başsavcısı Mablung'du. Mablung onu selamladı.
Turin, nihayet karşılaştığımız iyi oldu. Seni aramaktaydım ve seneler sana ağır gelmiş olsa da seni canlı bulduğuma memnunum.
Ağır. Evet. Morgoth'un ayakları kadar ağır. Ama beni canlı bulduğuna sevindiysen, orta dünyada bu fikirde olan son kişisin. Neden? Neden sevindin?
Aramızda saygı görmektesin zira. Ve her ne kadar pek çok tehlikeden kurtulmuş olsan da sonunda ölmenden korkuyordum. Glaurung'un öne çıkışını seyrettim ve şer dolu amacına ulaştığını ve artık efendisine döneceğini sandım. Lakin o Brethil'e döndü ve keza gezginlerden. Kara Kılıcın orada tekrar ortaya çıktığını ve orkların oranın sınırlarından ölüm gibi sakındığını öğrendim. İşte o vakit içim dehşetle doldu ve kendi kendime şöyle dedim. Eyvah! Glaurung Turin'i bulmak için orkların gitmeye cüret edemediği yere gidiyor. Bu yüzden seni uyarmak ve sana yardım etmek için elimden geldiğince çabuk geldim.
Çabuk. Ama yeterince çabuk değil. Glaurung öldü.
Büyük solucanı öldürdün. İsmin elfler ve insanlar arasında her daim övülecek.
Umrumda değil. Çünkü yüreğim de öldü. Ama madem Doriath'tan geldiniz, bana ailemden haber verin. Çünkü Dor-lómin'deyken bana onların saklı krallığa kaçtığını söylediler.
Ejderhanın gelişinden evvelki sene öyle yaptılar. Lakin heyhat, artık orada değiller.
Bunun üzerine Turin'in yüreği durdu. Çünkü sonuna dek peşini bırakmayacak olan talihin ayak seslerini duyabiliyordu. Konuşmaya devam et. Çabuk ol.
Seni aramak için yabana gittiler. Biz gitmemelerini öğütledik ama Kara Kılıç'ın sen olduğunu öğrenince ilk Nargothrond'a yol almak istediler. Ve Glaurung geldi ve tüm korumaları dağıldı. O vakitten beri Morwen'i gören olmadı. Ama Nienor'un üzerine bir uyuşukluk gelmişti ve yabani bir geyik gibi ormanın içlerinden kuzeye kaçtı ve kayboldu.
<laughs> Ne şaka, ne şaka değil mi? Ey güzel Nienor. Demek Doriath'tan ejderhaya ve ejderhadan bana kaçtı. Talihin ne tatlı bir lütfu. Böğürtlen kadar esmerdi. Saçları simsiyahtı ve bir elf çocuğu kadar narindi. Başkasıyla karıştırmak imkansızdı.
Lakin burada bir hata var. Kız kardeşin anlattığın gibi değildi. Uzun boyluydu, gözleri maviydi, saçları altın rengiydi. Babası Hürü'nün kadın hali gibiydi. Onu görmüş olmalısınız.
Olamaz mıyım? Olamaz mıyım? Olamaz mıyım Mablung? Ama neden olmasın? Çünkü bak, ben körüm. Bilmiyor muydun? Kör! Kör! Çocukluğumdan beri Morgoth'un karasısında el yordamıyla ilerliyorum. Bu yüzden bırakın beni. Gidin. Gidin. Doriath'a dönün. Umarım kış kurutur orayı. Menengurat'a lanet olsun. Görevinize lanet olsun. Eksik olan tek şey buydu. Artık gece çöküyor. Sonra rüzgar gibi kaçtı onlardan ve elflerin içi hayret ve korkuyla doldu.
Bizim bilmediğimiz tuhaf ve korkunç bir şey olmuş.
Ama Turin onlardan önce koşup Kabeden Aras'a vardı ve kıpırdamadan durdu. Ve suların kükremesini duydu ve yakındaki, uzaktaki tüm ağaçların kurumuş olduğunu, yazın ilk günlerinde kış çökmüş gibi kuru yapraklarının yasta düşmekte olduğunu gördü. Kabeden Aras! Niniel'in yıkandığı suları kirletmek istemem. Çünkü bütün işlerim uğursuz oldu. Ve en kötüsü de en sonuncusuydu. Sonra kılıcını çekti ve "Selam Gurtang, ölüm demir. Artık yalnızca sen kalacaksın. Seni kullanan elden başka ne bey ne sadakat bilirsin. Sen hiçbir kandan kaçınmazsın. Turin Turambar'ı alır mısın? Beni çabuk öldürür müsün?" Ve kılıç soğuk bir sesle çınlayarak yanıtladı. Evet. Kanını içerim ki efendim Bereg'in ve haksız yere öldürülen Brandir'in kanını unutabileyim. Seni çabuk öldüreceğim.
Sonra Turin kabzayı yere yasladı ve kendini Gurtang'ın ucuna fırlattı ve kara kılıç onun canını aldı. Daha sonra Mablung geldi ve ölü yatan Glaurung'un iğrenç şekline, sonra Turin'e baktı ve üzüldü. Nirnaeth Arnoediad'da gördüğü Hurin'i ve ailesinin korkunç kaderini düşündü. Elfler orada dururken insanlar ejderhaya bakmak için Nengirit'e geldiler. Ve Turin Turambar'ın hayatının nasıl bir sona vardığını görünce ağladılar. Ve sonunda Turin'in sözlerinin sebebini öğrenen elfler dehşete düştüler. Mablung acı acı konuştu.
Hurin'in çocuklarının kaderine ben de karıştım ve böylece sözlerimle sevdiğim birini öldürdüm.
Sonra Turin'i yerden kaldırdılar ve kılıcının paramparça olduğunu gördüler. Böylece sahip olduğu her şey yok olmuş oldu. Pek çok elin çabasıyla odun topladılar ve yüksekçe yığdılar ve büyük bir ateş yakıp ejderhanın leşini yok ettiler. Ta ki ejderha küle dönene, kemikleri ufalanana kadar. Ve o mekan ondan sonra hep çıplak ve kıraç kaldı. Ama Turin'i öldüğü yerde yüksek bir höyüğün içine koydular ve Gurtang'ın tüm parçalarını da yanına bıraktılar. Ve bütün bunlar bittiği zaman elf ve insan ozanları ağıt yaktı. Turambar'ın yiğitliğini ve Niniel'in güzelliğini anlattılar. Sonra büyük, gri bir taş getirildi ve höyüğün üzerine yerleştirildi. Ve elfler taşın üzerine Doriath rünleriyle şunları kazıdı. Turin Turambar, Dagnir Glaurunga ve altına şunları eklediler. Nienor Niniel. Ama Nienor orada değildi. Teiglin'in soğuk sularının onu nereye götürdüğü de öğrenilemedi. Hurin'in çocuklarının hikayesi, Beleriand'ın bütün türkülerinin en uzunu burada sona eriyor. Turin'le Nienor'un ölümlerinden sonra Morgoth kötü amacını daha da ilerletmek için Hurin'i tutsaklıktan salıverdi. Hurin dolana dolana Brethil ormanına vardı ve akşam vakti Teiglin geçitlerine, Glaurung'un yakıldığı yere Kabet Nairamart'ın kenarına dikilmiş büyük taşa geldi. Olanlar şöyle anlatılmaktadır. Hurin taşa bakmadı. Çünkü orada yazılı olanları biliyordu ve gözleri yalnız olmadığını görmüştü. Taşın gölgesinde dizleri üzerine çöküp eğilmiş biri vardı. Yaşlılıktan tükenmiş, evsiz bir gezgin gibi görünüyordu. Hurin'in gelişini aldırmayacak kadar bitkindi. Ama üzerindeki paçavralar bir kadın elbisesinin kalıntılarıydı.
Hurin orada uzun uzun sessizce durdu. Ve sonunda kadın lime lime başlığını arkaya atarak uzun zaman önce avlanmış bir kurdunki gibi perişan aç yüzünü yavaşça kaldırdı. Kırlaşmıştı. Keskin bir burnu, kırık dişleri vardı. Ve ince eliyle pelerininin göğsünü pençeledi. Ama aniden gözleri Hurin'inkilere dikildi. Ve o zaman Hurin onu tanıdı. Çünkü artık vahşi ve korku dolu olsalar da hala içlerinde dayanılmaz bir ışık parıldıyordu. Uzun zaman önce ona adını kazandıran elf ışığı, Eredven, eski günlerin ölümlü kadınlarının en gururlusu.
Eledven! Eledven!
Sonunda geldin. Çok uzun zaman bekledim.
Karanlık bir yoldu. Gelebildiğimde geldim.
Ama geç kaldın. Çok geç. Onları kaybettik.
Biliyorum. Ama seni kaybetmedim.
Az kaldı. Bittim artık. Güneşle gideceğim. Onları kaybettik. Çok az zaman kaldı. Biliyorsan anlat bana. Kızımız oğlumuzu nasıl buldu?
Ama Hurin yanıt vermedi ve Morwen'i kollarına alarak taşın yanına oturdu ve bir daha da konuşmadılar. Güneş battı ve Morwen içini çekerek Hurin'in elini tuttu ve kıpırtısız kaldı. Ve Hurin onun öldüğünü anladı. Evet arkadaşlar, bir Orta Dünya macerasının daha sonuna geldik. Bu macerada bana eşlik ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Beğenen ve yorumda bulunan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başka hikayelerde görüşmek üzere.